Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup bizi takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar TOGG aldık arkadaşlar. Sedan versiyonu gelmiş arkadaşlar. Hemen indirdik, aldık sizin için. Hemen bir video çekeceğim. Tüm bizi izleyen arkadaşlarımıza, bunu oynayan oyuncularımıza hiç fark etmez arkadaşlar. Bizi izleyen herkese. Oyun oynarsanız bunu denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Cidden güzel bir araç olduğunu biliyoruz. Hep birlikte göreceğiz. Batarya ömrü de arkadaşlar 81 km watt diyor. Motor hacmi diyor. İyi güzel 2 litre. Neyse arkadaşlar, videoya geçelim. Fazla sözü tutmayayım. İyi seyirler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an TOGG'u deneyeceğiz arkadaşlar. Nasıl bir gidişi var? Nasıl bir sürüşü var? Yol tutumu nasıl? Oyundaki bölüme bakacağız arkadaşlar. Hepsini test edeceğiz arkadaşlar. Şarj yerlerine bakacağız arkadaşlar. Şarj nasıl oluyor? Nasıl ediyor? Onları test edeceğiz. Nasıl göreceğiz birlikte. Evet arkadaşlar, şu an hemen oyunumuza geçelim. Hem birazcık iç dizaynına bakalım arkadaşlar sizle birlikte. Arkadaşlar iç dizaynı bu şekilde. Türk bayrağı koydum. Navigasyon koydum. Görüşe baksın kameraya her yere koydum boya ya. Allah helal olsun adamlara. Yapmışlar adamlar ya. Vallahi yapmışlar. Güzel bence arkadaşlar. Benim hoşuma gitti araç. Kornası normal. Normal bir korna olmuş. Ya ablem çok güzel arkadaşlar. Çok hoşuma gidiyor. Şuna bakın ya. TOGG ablem de çok güzel bence. Evet arkadaşlar, fazla tutmayayım sizi. Oyuna geçelim. Hemen çalıştıralım. Motor sesi yok arkadaşlar bunda. Hız çok iyi diyorlar ama bakalım hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Hemen şuradan yolcularımızı alalım. Evet arkadaşlar, şu anda müşterilerimiz bindi.
Rota oluşturuldu.
Bir an önce gidelim hemen.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
İlk benzin duracak. Aa, çok kötü oldu şimdi vurmam. Vallahi çok kötü oldu. Işıklarımızı yakalım arkadaşlar. Oo, ışıklı daha güzel duruyor arkadaşlar bu ya. Vallahi daha güzel duruyor. Şuna bak. Bir normal düz ayarını bulamadım ya.
Sola dönün.
Arkadaşlar çok hızlanıyor ya. Hani Audi falan bence halt yemiş. Patatesi çok çekiyor bence. Ama hızlı araç olduğu belli yani.
Düz devam edin. Düz devam edin.
Kötü döndü. Arkadaşlar TOGG'un amblemine dalmışım. Onu pek fark edemedim kamyonu. Ama o da niye duruyor ki? Işık yok, bir şey yok. Burada durmasının mantığı neymiş yani? Çarpmadan vardık arkadaşlar. İyi ki geçtik yanından. TOGG'u lezzetli etmedik. Bence çok güzel araç arkadaşlar ya. İnşallah gerçekten kullanmak nasip eder bizi. Oyunda bile böyleyse bu arkadaşlar gerçek hayatta cidden 10 numara olacağını ümit ediyorum. Oo, vallahi şahane duruyor. Hemen bir benzinlik bulalım arkadaşlar. Şarj yerinde kontrol edelim. Nasıl bir şarj şeyi var. Birlikte görelim arkadaşlar onları. Arkadaşlar yani şu anda baksanıza bıraktım. Gaza basmıyorum ama yine gidiyor. Helal olsun. Evet arkadaşlar, şimdi burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bulduk ilk benzinliği. Hemen şurada bir şarj yerine bakalım arkadaşlar. Bunun neredeymiş? Evet arkadaşlar, şarj yerlerinde gördük. Evet arkadaşlar, TOGG'umuzu hemen bir de yıkayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyun harbiden de oradan çıkarttılar. Oyuna getirdiler. Teşekkür ederim onlara. Bir de Jeep tarzını getirseler de iyi olacaktı. Daha iyi olacaktı daha doğrusu.
Durmuyor arkadaşlar ya, durduramıyorum vallahi. O kadar seri bir araç. Yavaş git dostum. Kaza yaparsın. İnternetten kaynaklanan bir sıkıntı herhalde arkadaşlar. Hani dönmüyor bazen. Frene basıyorum, basmadı ya. Neyse arkadaşlar, oluyor böyle sıkıntılar bazen. İnternette bu ay benim sıkıntım var arkadaşlar. Bir altyapı çalışması varmış memleketimizde. Ondan dolayı çekmiyor pek. Sorun var yani. Videolarda anlarsınız zaten. Ama arkadaşlar çok çabuk hızlanıyor. Yapımcıdan tek ricamız birazcık da yol tutumunu daha iyi yaparlarsa daha iyi olur bunun. Ve arkadaşlar çok şarjını az yapmışlar arkadaşlar bence. Ya yeni yükledim çünkü. Elektriği az da gittik. Yani yolumdan çekilen acemi şoför geliyor. Arkadaşlar gitmiyor değil, ben basamıyorum şu anda. İnternet kötü çünkü donma yapıyor farkındaysanız. Ama siz için bu videoyu çekip atacağım arkadaşlar.
Sağdan çıkın.
Bence arkadaşlar aynalar kamera şeklinde olması güzel aslında. Alışınca daha iyi olur. Ama lakin oyun için diyorum tabii arkadaşlar bunu. Daha düzenli olursa, sürüşleri tutumlu olursa daha iyi olur arkadaşlar.
Sağa dönün. Varış noktasına ulaştınız.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.